Samandağ Bıldırcın kanalından herkese sevgiler, saygılar. Ee, sevgili dostlar, bugünkü konumuzda e, bazı e, konuları ele alacağız. Şöyle ki işte verim konusuydu, e, tavukların e, nakil konuları, yani dışarıdan gelen, Suriye'ye yeni katılan, e, bulunduğu hava şartlarından mesela size gelene kadar e, ki durumları hakkında e, gibi bilgileri konuşacağız. E, verim düşüklüğü neden olur, nasıl düzelir, nasıl düzeltilir, nasıl yapılır, ne kadar zamanda aşılır gibi konularla e, ilgili bazı e, bilgi paylaşımları yapacağız inşallah. Sevgili dostlar, bugün hava yağmurlu ve kümesin içinden bir çekim yapalım dedik. Güzel de bir yağmur var dışarıda. Arkadaşlar, görüldüğü gibi karışık. Burada e, orijinallerimiz de var. Köy tavuklarımız da var. Hint de var. Göründüğü gibi tintet var. Kıvırcık var. E, başka Brahma kırması var. Şimdi buradaki e, asıl konunun amacı aslında biz verimle ilgili, e, hastalıklarla ilgili bazıları, yani bazı konuları e, ele almak istedik. Bu videonun amacı bu. E, dostlar, sizden kanala destek olmanızı rica edeceğim. E, durumlarımız fena değil ama yine de daha da iyi olsa daha iyi olacak. Yani e, herkes ister daha iyi olmasını. Biz de bunu sizlerden rica ediyoruz. Sevgili dostlar, biz e, geçenlerde işte yumurta arayışına girdik. Abi işte yumurta az, yok işte fiyatlar değişiyor. Hani biliyorsunuz mevsim dolayısıyla falan makineye yumurta koyacağız. E, biz de kalktık dışarıdan sağdan soldan işte genç e, bildiğimiz ve da ihtiyar olmasın yani dedik. Yeter ki sağlıklı tavuk olsun. E, bir karışık köy civcivi e, babında e, makineye birkaç civciv atalım dedik. Yani en azından madem herkese mevsim, e, bize de olsun dedik bu mevsim. E, neyse ne. Şimdi tabii bu koşullarda e, karşımıza çıkan bazı sorunlar var biliyorsunuz arkadaşlar. Biz burada e, yeminden, suyundan falan hiçbir şeyinden eksik etmiyoruz bu hayvanların. E, fakat gene de verimde bir sıkıntı oluyor. Nasıl sıkıntılar oluyor? Şimdi burada belli bir düzen oturmuştur. Bu düzen e, bu tavuklarda mesela işte ilaçlama yapıyorsunuz, vitamin veriyorsunuz, parazit ilacı veriyorsunuz. Yani kümesinizde bir sıkıntı yok gibi. Dışarıdan gelen hayvan bakıyorsunuz bir iki gün içerisinde kimisi hastalanıyor, kimisi ölüyor.
E, verim düşüyor bu sefer hem sizin eski tavuklarınızda hem gelen tavuklarda. E, bunların sebebi nedir? Mesela neden böyle bir şey olabilir? Bu verim neden düşer? Yani sağlıklı tavuklar falan ama yumurta verimi düşük. E, evet arkadaşlar, kümese normalde yeni hayvan katılmaz. Başka bir kümes yapılır, oraya katılır. E, bu süreç mesela bunlar gezinirken normalde hep geziyorlar ama bugün hava yağmurlu o yüzden. Bunlar gezinirken falan işte yavaş yavaş kaynaşır, bilmem ne olur, öyle birbirlerine adapte edersiniz. Yani iki kümesi birbirine dışarıda salarsınız. Dışarıda pek bir huzursuzluk olmaz. E, Barınacakları zaman artık her biri kendi kümesine isterse gider, kendisi e, gitmese de karşıyorlar yani belli bir zaman sonra. Daha sonra bunları bir yere kapatabiliyorsunuz. Yani ciddi bir sıkıntı çıkmaz. Fakat bir anda kümese kattığınız zaman e, ciddi sorunlar çıkabiliyor arkadaşlar. Bu tavuğun nakil sırasında geldiği şartlar, mesela sandığa mı koydunuz, çuvala mı koydunuz, bunu nasıl getirdiniz? Bu birinci stres nedenidir. Dışarıdan gelen tavuk için söylüyorum. Ee, şimdi bu tavuk oradan geldi. Orada işte belli onun bir e, dünyası vardı. Belli yediği bir yemi vardı, bir sıcaklığı vardı. İşte ilacı var mıydı yok muydu belli değil. Çünkü bilmiyorsunuz onu, siz dışarıdan aldınız. Onunla birlikte e, seceresini şey yani hakim değilsiniz. E, şimdi arkadaşlar buraya geldikten sonra buna belli bir zaman gerekiyor. Çünkü buraya gelince bu tavuklar birbirine giriyor. Ufak tefek kavgalar oluyor. E, işte mesela bu diyor ki buranın kralı benim. Ama gerçekten kral o mu? Belli değil. E, neyse arkadaşlar, konuya dönelim. Şimdi bu tavuklar normalde orada iken mesela çok iyi, mesela sahibi diyor ki arkadaşım bunlar yüzde seksen, yüzde yetmiş verimde falan. Size geliyor bunlar yüzde yirmi, yüzde on verim, hatta belki yüzde sıfır. Yani sıfır verim. O derece düşebiliyor bazen. Ee, neyse ne. Ee, bunlar doğrudur arkadaşlar. Yani e, kesinlikle e, bu oradaki verim e, olayı gerçek olabilir. Fakat size gelince işte verim olmaz. Doğrudur, olmayabilir. Ee, tinted yumurtası arkadaşlar gerçekten bazen çok farklı atabiliyor. İşte bir kremsi atıyor, bir beyaz atıyor, yuvarlak büyük atıyor. Maşallah var, çok güzel, çok değişik, çok değişken. Bu Ataks yumurtası. Neyse konuya dönelim arkadaşlar. Şimdi tabii dışarıdan biz tavuk aldık, getirdik buraya on on beş tane falan. Bizde de on on beş tane olsa bir otuz kırklara kadar dayandık Hintlerle beraber bilmem neye falan. Ee, buradaki düzeni de bozmuş olduk. Bu sefer bizimkiler de bize kızdı.
E, onlar da verimde biz de düşeriz diyorlar ki düşüyorlar da. E, gerçek konuya dönecek olursak arkadaşlar, bize bir süreç gerekiyor ve bu süreçte bunları birbirine adapte edebilmek için nereden baksanız bir on on beş gün e, geçiyor. E, ciddi bir verim düşüklüğü yaşanıyor. E, yüzde yirmi, yüzde otuzlara kadar bir gerileme olabiliyor. Tabii bu mevsimde bugün Ocak ayının ortasındayız. E, böyle bir zamanda e, kolay kolay zaten herkes salmada e, verim alamıyor. Yani ciddi anlamda alamıyor. Bunun biliyorsunuz basit taktikleri var. Zor değil. Kümesi böyle kapalı tutmak, yani ısı dengesi yerinde olacak. Ee, bu bazı yerlere göre değişir. Ocak ayı içerisinde bazı yerlerimiz doğu ve güneydoğu illerimiz gibi karlı, kışlı bilmem neyli. Ee, orada bunları ısıtmak gerekiyor. Artık nasıl ısıtıyorlar, kömürle mi, sobayla mı, bilmem neyle. Ya fakat biz Akdeniz havasında bu konuda biraz şanslıyız. İçerisi bayağı güzel şu anda. Ee, gece bir ampul yakıyoruz burada göründüğü gibi arkadaşlar. Bu da e, birkaç saat, yani gece saat on e, civarında fişi çekiyoruz. E, bu da e, gecenin uzunluğundan e, zarar görmesinler. Hani yediği yem kendisinin gelişmesine mi yetecek yoksa yumurta yapmasına mı yetecek e, gibi bir düşünün. E, hatta bazen ben geliyorum gece saat dokuz on gibi, bakıyorum tavuklar tüneklerde yatıyor falan. Rahatsız ediyorum, indiriyorum, yemek yiyorlar, ortalığı karıştırıyorlar biraz. Ee, daha mantıklı oluyor, verime katkısı oluyor. Bu zamanda verim istiyorsanız, bunlar çünkü ışığa alışık değildi. Ben e, onları bu hale sokmak istiyorum. Birkaç gün, bir hafta, on gün falan ışık yakınca artık alışıyorlar. Kendiniz uyandırmaya gerek yok. Kalkıp ihtiyacı olan yemeğini yiyecektir. Bu da gün ışığına yardımcı oluyor bu lamba. Ee, yani şu anda verim yavaş yavaş düzelmeye başladı çok şükür. Yüzde kırklara, yüzde ellilere dayanmak üzereyiz. Ee, inşallah bir on on beş gün sonra yüzde seksen, yüzde doksanları göreceğiz. Çünkü kusur etmiyoruz. Yemlik dolu, suluk dolu bilmem ne. Ee, bu da bunlar da sağa sola her tarafa atıyor yumurtayı zaten arkadaşlar. Dışarıda bahçeden de toplayabiliyoruz bunları. Arkadaşlar e, bu e, hastalık konusuna da değinmek isterim bu e, konuda. E, bunlar az önce de aslında konuyu açtım ama sonunu getiremedik galiba.
E, şöyle ki arkadaşlar, dışarıdan gelen hayvan bir başka yere gittiği zaman e, şimdi taşıdığı virüslerle geldiği yerdeki virüsler farklı olabiliyor. Bağışıklık sistemi alt üst oluyor hayvanın. Sizin kümesinizde hiç sorun yok zannediyorsunuz. O tavuğun geldiği yerde de sorun yok zannediyorsunuz ki çünkü orada her şey normal, güzel, seçiyorsunuz, alıyorsunuz, hayvanı çok sağlam, güzel. Size gelince bu hayvan çöküyor. O adama dalıyoruz şimdi. Arkadaşım ne yaptın, bana hasta hayvan verdin falan. Öyle insanları da suçlamamak gerekiyor arkadaş. Adam dedi ki gel seç, beğen, al. Ondan sonra bana bir şey deme. Hakikaten de öyle yaptık. Gittik, seçtik, beğendik, aldık. E eve geldik birkaç gün sonra bir iki tanesi, üç tanesi hatta uyukluyor. Hatta bir tanesi öldü. E şimdi biz bu adamı mı suçlayacağız? Hayır arkadaşlar. Kendimize bakacağız. Yani bu kümes bu halde çok mu temiz diyeceğim. Ya normal arkadaşlar. Çok da temiz değil. Çok da kirli değil. Külleri de var. Bakın yerde görüyorsunuz. Palasları da var. E, tünekleri de var. Tamam. Şimdi e, sonra konuyu derinlemesine araştırdığımızda e, anlıyoruz ki arkadaşlar onun orada e, yaşadığı yerde e, yani adaptasyon sağlamış oraya. Yani orada büyük bir hastalık da olabilir ama bu hayvanlar orada kendini e, ona göre bir bağışıklık geliştirmiş. Yani öyle bir kendini sağlama almış. Başka yere gittiği zaman işte alt üst oluyor artık o hayvan. E, aynı şey sizin hayvanlar için de geçerli mesela. Bu hastalık başlamadan aslında onları e, vitaminleyip e, periyodik ilaçlarını verdiğiniz zaman sıkıntı yaşanmıyor. E, ne olursa olsun, ister salmonella, ister C R D, ister ne olursa olsun e, ciddi bir e, önlem almış oluyorsunuz eğer erken davranırsanız. Yani hastalığı beklemeden ilacını verirseniz e, ciddi bir şekilde siz kazanmış olacaksınız. Ama düşünün mesela hastalık geldi, ciddiye almadınız, o zaman bir iki tavuğunuz öldüğü zaman o ilacın e, fazlasından bile zarar etmiş olacaksınız. O yüzden ihmal etmeyin arkadaşlar. Gece ışık yakıyorsunuz, bir kilo, iki kilo falan yem fark edecek mesela bir kırk elli tavuk arasında. Bunu yarın, öbür gün, ertesi gün size kat be kat fazlasıyla geri verecekler arkadaşlar. Şu anda mesela ben kırk elli hayvana bakıyorum. Ee, bu kadar hayvan içerisinde e, mesela düşünün bir on yumurta alıyorum. Bu komple zarar. Bunlar e, ne yemeğini karşılar, ne ilacını karşılar, ne hiçbir şeyini karşılamaz. Vitaminini karşılamaz. E, ama düşünün ki buradan bir yüzde elli, altmış, yetmiş, doksan verim aldığınızı, o zaman hem yemini karşılar, hem ilacını karşılar, hem de kar bırakır. Yani bugün bir kilo yem ortalama üç, üç buçuk T L. Yani bir çuval yem elli kilo yüz yetmiş lira civarında arkadaşlar. Ee, hesap ettiğinizde üç lira küsür düşüyor kilosu toptan aldığınızda.
E, iki kilo yem bir yedi lira falan. Siz bunları mesela on yumurta yapacaklar, yirmi yumurta yaptıkları zaman bu yemin parası çıkmış oluyor. E, yirmi yerine kırk yaptıkları zaman e, kesinlikle yani e, kendini karşılamış oluyor komple her şeyiyle. E, sağlam yüzde seksen verim aldığınızda bu yüzde kırk, yüzde elliye kadar size bir kar sağlamış olabilir. E, düzenli bir bakımla beraber. Şimdi bilmiyorum valla, konu aslında aklımda çok güzel toparlanmıştı. Video çekmeye gelince ortalık dağılıyor. Ee, sağlık olsun arkadaşlar. Elimizden geldiğince muhabbet etmeye çalıştık. Ee, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.